Çocuk geldin, yiğit gidersin Tozkoparan İskender. Bu tekke senin gibi kemankeş görmemiştir. Ve dahi bizden öğreneceğin de kalmamıştır. Şimdi Yeniçeri Ocağı'na solaklardan olmaya gidiyorsun. Eğitimine Yeniçeri Ocağı'nda devam edeceksin. Ondan sonra Allah'ın izniyle Haşmetli Padişahımız Sultan Beyazıt Han Hazretlerini gözeten yiğitlerden olacaksın. Vazifen mühimdir. Ve dahi ananın hak sütü gibi helaldir.
Sultanımı canım pahasına koruyacağım şeyhim.
Nereden çıktın İskender? Senden önce bendim cengaver. Şimdi oldum derbeder. Vazifemi yapam. Vazif. Vazif. Vazif.
Kes! Kes be adam şu cızırtıyı. Ne o öyle Fareli köyün çalgıcısı gibi vızır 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 vızır.
Özür dilerim efendim, korktum bir an. Giovanni kulunuz hizmetinizde.
Şu haline bak. Biliyor musun bugün hiç Osmanlı okçusu görecek havamda değilim.
Efendim bu topraklarda başka şansımız yok ki gizlilik için. Hem siz de Osmanlı gibi giymişsiniz.
Yeter, kes! Çıkar şunları da üstünden çabuk, çabuk!
Tamam.
Anlat bana Giovanni. Vazifeye kabul edildin mi? Ha? Ocağa aldılar mı seni? Söyle!
Küçük minik bir problem çıktı gene.
Kekoza. Ne sorunu ha? Ne sorunu? 2 yıldır Yeniçeri Ocağı'na girip solaklardan olmak için çabalayıp duruyorsun. Kaç yaşına geldin be adam? Kaç yaşına ha? Ondan sonra karşıma geçmiş sorun var, minik bir sorun var deyip duruyorsun. İdiota!
Ama hiç hesapta olmayan bir sorun. Zaten küçücük minnacık çok da tatlı biliyor musunuz? Ben onun kafasını ezeceğim merak etmeyin.
Şemo. Sorun yok Giovanni. Çözüm var. Ama eğer çözüm yoksa o zaman o sana vaat ettiğim dükalık falan da yok. Ha, ayrıca kızım Maria'yı da rüyanda görmeyi falan da unut. Anladın mı?
Ha, yo. Zaten halledeceğim merak etmeyin siz. Küçücük minnacık bir şey. Minuskula efendim. Ben söylemesem kimse fark etmez. Onu hallettikten sonra sultanın yanındayım. Emrettiğiniz gibi.
Bana bak Giovanni. O sultanı halletmeden sakın karşıma falan çıkayım deme. Anladın mı? Ha? Anladın mı? Yoksa seni bu zımbırtının telleri gibi gerer. Ondan sonra da her tarafından çok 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 değişik sesler çıkarırım. Ay capito?
Si. <laughs> Ben o zımbırtıya bu arada müstakbel <laughs> nişanlım kızınızın adını verdim biliyor musunuz? Maria.
Ah!